Herkese selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Dambi İle Gardırop Yenilemece'nin otuz dördüncü bölümüyle sizlerle beraberiz. Hızlı bir pazar kontrolümüzü yapalım. Şöyle kırk sekiz wonluk bir para var. Yangını dızladık arkadaşlar. Ben bir salaklık yaptım. Ne salaklığı yaptım? Fişimi bozdum yanlışlıkla. Ee, fişi bozunca beyler tekrardan yankları çektik, attık falan filan. Bayağı kötü oldu ama yani. beş zehirleme sekiz kanama, artık yayının bir saattir böyle şey kullanıyoruz. E, efsun atmakla kullanıyoruz. İtemlerimiz geldi bu arada. E, V S iki itemleri. Onları da ufaktan sizlere şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Ondan sonra da videomuza yavaş yavaş geçelim. Şu tılsımı almıştık biliyorsunuz. beş yere on dirençli, üç savunma, üç bayılma. E, şöyle bir fiş yakaladık. E, on yere on delici V S'lik böyle hani atak böyle üzerine kurulur. Ondan sonra şu kaskımız vardı, on yere on büyü beş kanamalı, e, becerili. Bildiğiniz üzere eldivenimiz on direnç, sekiz zeka, altı çeviklik. Başka da zaten ha bir de şu kostüm gelmişti, on beş kılıç, on beş çift el, on beş ok. Bunlar zaten eskiden bulunan bizim V S'lik ayakkabıyla kiyanit zırh, bir tane de kemerimiz var. Yani şu anlık V S'lik durum şu şekilde abi. Daha tabii çok fazla eksiğimiz var. Ufak ufak onları da tamamlayacağımızı düşünüyorum. Hepinize keyifli seyirler. Arkadaşlar bu kan ritüeli muhabbeti var biliyorsunuz ki tüm serverlarda şu anda etkin bildiğim kadarıyla. Şimdi buna tıkladığımız zaman arkadaşlar görevler kan ritüeli dediğimiz zaman bize on adet bir tane artı basma eşyası istiyor. İşte domuz burundur. Mesela şu an bende tanrıların özütü istedi. Pahalı bir şey istedi. Bunu beğenmezsiniz eğer çıkıp tekrardan girip oyuna başka bir şey böyle tıklayıp alabiliyorsunuz. Bu sefer, e, başka bir artı basma istiyor. Ya da bu arada bunu alınca toplamda yirmi tane yük biriktirebiliyorsunuz üzerinizde. Ya da App Market'ten şu ustadan almanız lazım beyler. Bu tek seferlik maksimum diyor yüz elli ruh toplayabilir. Yani yirmi olan kapasitenizi yüz elliye çıkartıyor. Bunu satın aldığınız zaman chat'in söylemlerine göre şuraya geliyormuş arkadaşlar. Aynen öyle. Bunu böyle tıkladığımız zaman gördüğünüz üzere sol üstte geldi. sıfıra yüz elli yazıyor. Yani yüz elli tane toplama şansı veriyor bizlere. Sonrasında gelip burada çevirme yapabiliyoruz. Birazcık deneyeceğiz bakalım. Umarım ki üçüncü eldiven falan çıkartabiliriz. Arkadaşlar hemen geldik mekanımıza. Hatta bir tane de pelerin sizsiz attık. Bir tane de sizle beraber atalım bakalım. Bir çekişte dokuz tane kıymetli ruhlar toplamış mesela bizlere şu anda. Auramız da yüz yetmiş beşti. Buranın aura dropları kısıldı diye bir söylenti var. Biz de test edeceğiz bakalım. Eğer bir düşüklük varsa hissederiz herhalde. bir otuz. Ha, donate bar'dan görünmüyor mu? Pardon abi. Şu anda dokuzda on bir oldu. Ben öyle söyleyeyim sizlere. Hatta şunu şöyle hop. Şunu çekerek şöyle daha rahat gösterebilirim herhalde. Şu anda mesela on iki oldu. Absürt bir böyle çok fazla düşmüyor ama bir şekilde kasılıyor. Bakalım hem aura droplarını hem de bu ruh droplarını görmüş olacağız bakalım. Sizlere de haber veririz toplanınca. Dostlar kan ritüeli muhabbetine geldik. Size de hemen böyle bir chatten öğrendiğim ufak triyi göstereyim arkadaşlar. Burada tıklayıp ödüller, e, dediğiniz zaman sizlere gelebilecek ödülleri gösteriyor. Burada ödülleri beğenmezseniz C H atıp çıkış atıp tekrar girip ödülleri sıfırlayabiliyormuşsunuz. Yani biz bir tane eldiven bir tane de pet efsuna gelene kadar devam ettik bu muhabbete. Çevir bakalım, hadi bakalım neler gelecek. Umarım ki, e, en azından bir eldiven patlar diyecektim ki. Oha. Çok şey değişik dönüyormuş. Çok değişik dönüyormuş. Devam.
Ver oradan. <laughs> Ya ama şaka mı yapıyorsun? Oğlum ne garip dönüyor beyler bu. Çok berbat. Eski çarklara hiç benzemiyor yani. Çark gibi değil. Bir garip yavaşlıyor. Bir enteresan bir muhabbet. Aha ver. Daha nereye gidiyorsun? Daha nereye gidiyorsun? Kaç tane hakkımız var beyler onu da bilmiyorum. Çok da fazla yok yani. ellilik aura verdi az önce, evet. Ver oğlum eldivene doğru. Vermedi. Devam. Yok. Bunda da hızlı gitti. Hiç hiç şanslı değiliz. Nesne alındı. Kaç tane aldığımızı bilmiyorum ki. Bakayım. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da sonmuş beyler sanırım. Pet Efsun'una geldi beyler. Hayırlı uğurlu olsun. Ya ama ama yani dalga geçiyormuş gibi kanka bu da yani birazcık değil mi? Biraz dalga geçiyor gibi değil mi sizce de? Neyse buradan e, boş şey yaptık abi. Bunu artık daha fazla deneriz. Şimdi bir de Yohara'ya böyle değişik bir tesadüfi bir şey gelmiş beyler. Bunun içeriğine çok kötü diyorlar. Altın define sandığı, gümüş define sandığı. Hemen şöyle şunları da alalım beyler. Altıgen hediye paketi. İçeriğini şöyle gösterelim. Gümüş bilmem ne. Şöyle birazcık hızlandıralım bakalım. Evet. Ne bu? Zafer sandığı. Bunu, bundan ne çıkıyormuş? Kırmızı iksir K. Platin hazine kutusu. Bu ne abi? Bunun anahtarına ihtiyacım var diyor. Bunun anahtarı nasıl elde ediliyor beyler? Chatten bilen var mı? Var mıdır bunun olayını bilen? Altıgen, zafer sandığı, zafer sandığı, kaplan postu. Ulan bir de güzel yapmışlar ha. Bunları bulmamız lazım. Anahtarı ne bilmiyorum beyler. Başka da hiçbir şey vermedi beyler. Gördüğünüz üzere böyle iğrenç bir içeriği var yani. Bayağı kötü olmuş. Arkadaşlar şu platinlerden de dörder tane Allah şu değil. Anahtar ve sandık elde ettik. Ork topuzu verdi. on numara bir ödül. Buz topu verdi. on numara bir ödül. Ork dişi on numara bir ödül. Var mıdır abi? İstiridye. Yani e, gerçekten enteresan bir içerik olmuş. Bu Yohara'ya özel mi geldi onu da bilmiyorum. Muhtemelen siz biliyorsunuzdur ama Yohara'ya özel geldiyse on numara. Gelmediyse daha güzel yani. Bilmiyorum. Bayağı boş bir etkinlik olmuş. Dostlar birazcık çatlağa geldik. Hem pet kasma babında hem de şu kan ritüelinin bayağı hızlı dolduğunu duydum abi burada. Bakalım şöyle bir yüz yirmi altıya yüz elli görünüyor şu an. yüz yirmi yedi. Düşme hızı acaba nasıl etkileyecek bizleri? yüz yirmi sekiz. Fena değil ama yani über süper de hızlı değil. Ama çok fazla metin keseceğimiz için sanırım bizim kastığımız yerden daha hızlı olacaktır diye düşünüyoruz. Hem de bir yandan pet kasmış olacağız. Bize kolay gelsin bakalım. Beyler e, biz peti falan kastık. Kan ritüellerini vesaire de oynadık biraz ama hiç güzel bir ödül alamadık kan ritüellerinden. Bu Aura'nın drop'unun kısıklığı hakkında çok fazla söylem aldım Twitch'te yayındayken. E, onu test etmek adına geldim arkadaşlar. Buraya bıraktım. Şu anda yüz seksen iki adetimiz var. Birazcık slotlara vurmaya başlasın. Sanırım iki saat otuz altı dakika kala başlayacağız bakalım. Normalde saatte bize e, kaç geliyordu arkadaşlar? Yaklaşık olarak böyle bir yüz yirmi civarında aura düşüyordu oto avdayken. Onu bir test edelim bakalım. otuz altı dakika yüz seksen iki aura. Auralarda aklımızda kalsın. Bakalım totalde yarım saat civarında bir saat bekleteceğim arkadaşlar. Ne kadar kasıyor bir kontrol edelim. Gerçekten bana da droplar birazcık kısılmış gibi geldi. Bir kontrol edelim. Umarım çok da büyük bir kısıklık yoktur diyelim.
Arkadaşlar süremizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yaklaşık olarak yarım saat geçmiş şu anda. iki saat yedi dakikası kalmış. otuz altı ile başlamıştı yanlış hatırlamıyorsam, bir dakika içerisinde süremiz dolacak. Ee, düşen şeyleri göstereyim sizlere. Miktarı yüz seksen iki idi. Ee, hatta yüz seksen üç diyeyim. Bir tane de yanda vardı arkadaşlar. O yüz seksen üçü, e, üstüne on yedi kaç tane atmış bir de otuz sekiz arkadaşlar. Toplamda elli beş adet kasmışız yarım saatte. Normal şartlarda yüz yirmi beş yüz otuz civarında düşüyordu sanırım ki. Yani gene çok berbat değil arkadaşlar. Bir işlem hatası yapmadım değil mi? otuz sekiz on yedi daha elli beş yapar herhalde. <laughs> Bir matematiksel hatam yoksa. Durum vaziyet bu şekilde. Yani bir tık drop kısıklığı var. Bunun sebepleri yeni gelen bu aptal sandıklar olabilir. Ee, belki kan ritüelinden şu anda ruh topladığı için falan olabilir. Ben böyle şeylere inanıyorum bu arada. Yani ne kadar fazla drop düşerse öbür şeylerin, yani çeşitlilik arttığı zaman düşen şeylerin miktarının azaldığını düşünüyorum. Ne kadar doğrudur ne kadar yanlıştır bilmiyorum ama bir ufaktan kesinti var beyler. Yani ben bunu normal elle kasarken de fark ettim. Yani birazcık kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Auraların fiyatları artık bir tık daha yükselir diye düşünüyorum bu drop kısıklığından sonra. E, yani devam. Beyler yine şöyle bir kan ritüeli birazcık stekledim. Bilmiyorum kaç tane döndürmemiz var ama e, sizlerle beraber bunları da döndürelim. Bundan sonra bunları kayıtta döndürmeyeceğim arkadaşlar. Yani bu sondu. Haydi bakalım. Ya bir tane eldiven alsak artık çok rahatlayacağız yani. Bir tane eldiveni kullanmaya başlayalım. Yine biz kendimiz çeviririz. Ama bir tane eldiven çıksa çok tatlı olur açıkçası. İki tane S T R markası aldık. Fena değildir abi. S T R markası hoşumuza gider. Eldiven versin de rahatlayalım artık. Gerçekten başka bir şey istemiyorum yani. Pet Efsun'a falan da istemiyorum. Sadece eldiven lazım bana şu anlık. Verdin gibi. Yine vermedi yani. Çok zor bir ihtimalle geliyor arkadaşlar. Kaç tane şey var burada bilmiyorum ama baya baya düşük bir ihtimalle geliyor yani eldiven sanırım. Yeterli ruhun yok. Ee, evet. altı tane mi hakkımız vardı? Kaç tane hakkımız vardı bilmiyorum ama hepsini doldurmuşuz. Ve hiçbir şey de maalesef ki vermedi. Umarım artık bir tane eldiven falan denk getiririz de öyle kayda gireriz. Arkadaşlar sizlere ufak bir testim olacak şöyle. Ee, canavarlı pet mi daha bize farmda işe yarar, daha çok hasarımızı arttırır, yoksa e, Berserker pet mi? Bu ikisini de deneyeceğiz arkadaşlar. E, benim duyduğum, dışarıdan duyduğum söylemler e, normal dönüşümsüz Berserker dönüştüğümüz zaman canavar diye çok fazla duyumlar alıyorum. dört yüz altmış bir sabit hasar vuracak zaten, tüm itemlerimi çıkarttım arkadaşlar. Bir de şunu gönderip canavarlı petimize geçelim bakalım. Ne oldu? dört yüz altmış yedi oldu beyler. Yani canavarlı petler e, berserkerlı petlere göre dönüşümsüz halde daha fazla hasar vermemizi sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bir adet de dönüşüm küresi e, basalım. Bir de böyle deneyelim bakalım. bin yedi yüz on beş Zaten dediğim gibi sabit bir hasar vuruyoruz. bin yedi yüz on beşleri görüyorsunuz zaten. Şimdilik birazcık silindi ama. Şimdi bunu gönderelim. Tekrardan Berserker'lı pet çağıralım. bin yedi yüz on beş abi. bin beş yüz kırk bir. bin beş yüz otuz yedi. bin beş yüz kırk bir. Gördüğünüz üzere yani Berserker'lı petler her halükarda hem dönüşümlü hem dönüşümsüz bir şekilde bizlerin hasarını kısıyor. Ee, yani zaten minidel alırsanız yüzde beş hasar farkından kaynaklı çok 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 daha güzel seviyelerde işinize yarayacaktır. Onun dışında söyleyeceğim şöyle ufak bir şey daha var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere, e, Razador petleri Berserker'ı daha yüksek oranda verir. Şöyle göstereyim. on üç Berserker verir, sekiz canavar verir. Onun dışında on üçe sekiz iken bu arkadaşımız on ikiye sekiz veriyor. E, bu on üçe çıkıyor mu? İnanın bilmiyorum. yüz beşte ne oluyor? E, bloğu on beş oluyor diye biliyorum ama bu on üç oluyor mu bilmiyorum. Ama sanırım her halükarda melee pet'i kullanmak çok daha karlı. Eğer ki delicinizi fullemiyorsanız, çünkü Razador bildiğiniz üzere deliciyi daha yüksek veriyor. Yani buradan anlayacağımız şey abi, canavarlı petler kullanmamız çok daha avantajlı, ister dönüşümlü ister dönüşümsüz. Ufak bir böyle bilgi kısmıydı. Arkadaşlar şöyle bir tane bizde Grene küpe vardı. Haftalardır pazarda on won'dan duruyor. Ee, Efsun'un bozukları da iki üç won beş won'dan koyuluyor yani gayet rahat bir şekilde. yirmi şeytan da hiçbir işe yaramıyor. Bildiğiniz üzere bunu ruh sırtında kullanıyoruz. Belki bir ihtimal acaba yirmi eşya veya V S'lik patlar mı diye atmak istedim. Ee, üç tane V S'lik Efsun geldi ama yanı boş maalesef ki. Ya dediğim gibi yirmi eşyaya kalırız arkadaşlar. Toplamda on bir tane Efsun'umuz vardı. üçü gitti. altı eşya düşme geldi maalesef. on şeytanımız var. Hiçbir şey yok yanında. iki kat eşya sekiz. Yani ucundan böyle bir yirmi, yirmiyi gösterdin bitti diye düşünüyorum. Şeytan on verdi. Çan yelpaze on beş. Üf. Beyler birebir birebirlik şeyimiz olmadı mı? Ee, olmadı sanki. Haydi bakalım biraz da üstten denedik. İki yarı insan, başka da hiçbir şey yok. yirmi eşya da göstermedi. Sanırım bir de üstüne bozuk kalacak gibi görünüyor. on kılıç, pençe, bıçak. Belki on beş on beş on beş olsa kalınır mıydı? Emin değilim. Çift el on, kılıç, yelpaze gibi bir efsunla kaldı. Son bir dörtlü buradan destek atalım, e, ve bunu da bitirelim. Daha fazla da efsun atmak istemiyorum bu itemi. Artık bozuk şekilde pazara atarız. üç won'dan mı gider, beş won'dan mı gider bilmiyorum arkadaşlar. on şeytan. Aha geldi. Vallahi geldi beyler. yirmi iki kat eşya. O yanında da on şeytanı var. Gayet güzel. on numara beş yıldız. Bu sefer artık herhalde on iki, on üç, on dört belki on beş won'dan bile gidebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Beyler şu <laughs> yanlışlıkla bozduğum silah fişine birazcık efsun atmaya başlayacağım bakalım. Umarım ki güzel bir şeyler yakalayabiliriz. Şöyle yirmi beşlisini sizle beraber atalım istiyorum. Ondan sonra artık ben kendim güzel bir şeyler getirirsem kayda girerim. İlk yirmi beşli, e, sizlerle beraber bir bitsin bakalım. Zaten çok hızlı eriyor biliyorsunuz ki. Yani ne arıyorum inanın ben de bilmiyorum ama güzel bir şeyler patlarsa kullanırız yani. Ne geleceğine bağlı birazcık da karar vereceğim arkadaşlar. Ama bir on kritik, e, on iki zeka yanında herhangi bir efsun olursa güzel olur. yirmi şeytan olur, on delici olur, başka ne bileyim zehir kanama olur. Hepsine okeyim yani.
On, yani on kritik on delici falan gelirse satarız matarız falan filan vesaire. Ben artık e, devamını kendim atayım. Umarım güzel bir şey gelirse kayda gireriz. Arkadaşlar <laughs> attığım Efsun'un haddi hesabı yok. Şöyle paraya bakarsanız zaten aşağı yukarı anlarsınız muhtemelen. Ee, kaç won yedim bilmiyorum ama on kritik on deliciyi ilk defa gördüm ve artık gerçekten çok yorulduğum için mecburen bırakacağım. Benim fiş zaten on kritik on delici altı zekaydı. Boş boşuna altı zekadan oldum. Bir de üstüne yirmi won'dan falan oldum. yirmi won yemiştir çok rahat bu fiş. Bilmiyorum bu fişi satar mıyım? Başka bir şey yapar mıyım? Emin değilim beyler. Ama gerçekten çok üzücü bir şekilde böyle kaldı yani. Geçmiş olsun diyelim, birazcık e, acı oldu yani bu durum. Beyler bir tane iki efsunlu kostüm aldım. Daha doğrusu şeyden çektim, nesneden iki efsun yaptım. Birazcık da bunu attım. sekiz zeka on kritik geldi. Bu arada on iki zeka on kritik gelse şuna da duracaktım arkadaşlar da buna gelmedi bile böyle bir şey. Buna da çok hızlı geldi. Ben bunu takacağım şimdilik, e, beni idare etsin. Güzel bir kostüm düşene kadar piyasaya bununla takılacağım. Bunu da pazara atacağım yani. Çünkü benim hiçbir işime yaramıyor. on delici, on kritik, e, altı kılıç hiçbir işime yaramıyor benim. Belki bir sekiz on ondan satılırsa yani güzel bir para gelmiş olur. En azından zararımızın bir yarısını falan çıkarmış olur diye düşündüm. E bu da ehti yani. Eh sadece. Bunu atalım pazara bakalım. Dostlar bu yeni aldığımız kaskımız vardı şöyle, e, altı yedisinde beş kanama olan. Bunu tekrardan yediye bırakacağız. Umarım ki geçirir. Yanına da böyle bir elli S T R tabii. Ee, böyle bir şey mümkün değil pek ama deneyeceğiz bakalım şansımızı, ne eklerse artık dedem. Dedeme kalmış. Bunun efsun değişmeyecek. beş kanamada kalacak yüzde doksan ihtimalle. Yani buna zaten çok fazla kutsama atacak item varken bunu ayırmam zaten hazırda beş kanaması var diye. Bunu bir bırakalım bakalım. Umarım güzel bir şeyler ekler dedeme güveniyoruz. Dostlar yeni bir adet küpe aldık. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Baya benim hoşuma gitti. Bunu şu anda çevreye birazcık soruşturuyorum. on beş kılıcı var, on beş çifteli var, on bıçağı var. Yanında da on çanı var arkadaşlar. Yani kırk temel savunma, on da yandan çan. Ee, hem Grena küpede olması benim birazcık dikkatimi çekti. Hem tanıdık bir abimizdeydi. Ee, hem de bizim Yakut'ta biliyorsunuz ort direniş olmadığı için arkadaşlar birazcık belki ufak da olsa bizim ort direniş açığımızı kapatır mı acaba diye düşünerekten bunu aldım. Şimdilik herhangi bir para ödemedim. E, dedi ki al sen takıl keyfine göre bak, e, sıkıntı yok. Yani beğenmezsen geri de verebilirsin dedi. Çok e, sağ olsun yakın bir abi. Sen bak dedi, hatta o da burada Bekir abi. Bakacağız bakalım. Eğer ki hoşumuza gider, e, çevremden de okey alırsam bu item için yetmiş won civarında bir meblağ ödeyeceğim. Kendisine bu küpe bizim olacak. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Yani benim hoşuma gitti şimdilik. Beyler yine zaman çatlağına geldik. Ee, şöyle bir adet neyimiz vardı abi? Bizim pet vardı. Bunun şöyle durumunu göstereyim. seksen dokuz oldu arkadaşlar. Bunu artık doksana kasmamız lazım. doksan doksan altı artık yavaş yavaş böyle ilerletmemiz lazım. Bir yandan da yine ruh kasmaya geldim arkadaşlar. yetmişe yüz elliymiş şimdilik. Ee, ben bunu bir, bir saat falan kasacağım arkadaşlar burada. Bir saat sonra umarım hem pet, e, X P'si olur hem de güzel bir ruh kasmış oluruz diye düşündüm. Bana kolay gelsin. Arkadaşlar bayağı bir ruh toparladık. Şöyle hırsız eldiveni de buraya getirince çıkma ihtimali daha çok, e, dedi bir arkadaşım. Ben de <laughs> Bunu deneyeyim dedim. <laughs> İlk denememizde çıktı. Bayağı da bir çevirme hakkımız var. Bayağı bir çevireceğiz bakalım böyle. Umarım ki daha bol bol e, eldiven çıkartırız. Ah be, bu da yakındı bu arada. E, bir deneyelim bakalım. Umarım e, sonuncusunda geliriz tekrardan. Kaç tane çevireceğimi gerçekten bilmiyorum. Vallahi iki tane eldiven çıktı şu andan. Şaka gibi ya. Gel bildiğin şaka gibi yani şu anda. Biz bunu bir bitirip gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an üstümüzde bulunan eldiven miktarını altı tane çıktı. Toplamda otuz üç çevirme hakkım vardı. Son üç, iki üç çevirme hakkım kaldı sanırım arkadaşlar. Ya eldiven çıkarmak isteyen bu katta çevirsin beyler. Fena bir drop'u var. altı tane çok iyi çünkü. Baya baya iyi yani. En aşağı şöyle bir üç dört ay bizleri idare eder gibi düşünüyorum. Daha da kasacağız yani bol bol. Öyle bakalım, son bir iki çevirişimiz. Hadi bakalım. Ee, bunlarda da artık bir tane daha falan vurursa bitti mi bitmedi mi hakkım. Evet bitti arkadaşlar. Şöyle şunlardan da hemen maymun yumurtası. Aha, tombik cellatçık çıktı. Yine <laughs> çıktı. Bunlardan da iyi çıktı. Vallahi hayırlı uğurlu olsun beyler. Ee, eldivenlerimiz güzel bir şekilde steklenmeye devam etsin. Arkadaşlar e, üçüncü eldivenle kestiğimiz ilk boss. Ay taşı yanında e, ne attı abi? Korunma taşı, pet kitabı sandığı, donmuş anahtar, şeytan taşı dört. <laughs> Bunu görmemiştim bu arada. Şu, şurayı attı beyler. Bir tane de anahtar tabii yanında. Daha ilk boss'umuz. Vallahi bilmiyorum beyler. Üçüncü eldiven fena bir şey. Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Beyler sırf siz istediniz diye bu parçaları koymaya başladım ufak ufak. Bir de tabii güzel oluyor droplar. Bir şeytan taşı yanında da nerede abi? Pet kitabı sandığımız geldi. Vallahi tatlı bayağı. Şöyle e, şeyi görüyorum yani abi. O üçüncü eldiven farkı sanırım hissediliyor rahat bir şekilde diye düşünüyorum. Devam edelim bakalım. Daha toplamda üç C H kestim. E, droplarımız bunlar abi. Bayağı bayağı güzel devam ediyoruz. Beyler bir tane de parıltılı kan kırmızı inci aldık. En ucuzu ama e, bizim şu anda en çok ihtiyacımız olanlardan bir tanesi. Çünkü on beşte ve e, on üçteyken bunu istiyor. Yani güzel oldu. Bu da tatlı oldu. Bir tane bir tanedir abi. Bir tane fazladan deneme şansı dedik ve devam ettik. Dostlar pazardaki eldivenimiz satılmış. Ben de hemen eşyalarını eşyalarını ayarladım. Geldim Çiğ ustamla beraber. Gür saçlı Çiğ ustamla beraber bir eldiven deneyeceğiz. Tek denemelik gayan var. Onun için geçireceğini söyledim. Geçireceğini söylemiştin ama ya Çiğ usta. İhanet etti şerefsiz. Şimdi gayamız yok beyler. Gaya falan üretmeye çalışacağız. Vallahi derde soktun bizi ya. Gerçekten derde soktun. Niye bu son zamanlarda böyle kötü geçiriyor bilmiyorum beyler ama birazcık içe kaçtı yani. Evet dostlar, uzun süredir beklediğimiz, gerçekleşmesini umduğumuz, e, görüntüsünü gözlerimizde canlandırdığımız bir olay artık gerçekleşti arkadaşlar. Bunların neden e, kaydı yok, neden görüntüsü yok? Bunu da biraz sonra sizlere açıklayacağım ama onun öncesinde şu görüntüyü sizlere göstermek istiyorum.
Görüyorsunuz zaten az çok da herhalde e, <laughs> gülüşümden falan anlamışsınızdır olayı diye düşünüyorum arkadaşlar. Zırhımız artı on beş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen kendisini de göstereyim dostlar. Artı on beşte yedi yüz on üç defans veriyor. Zaten efsunlarını, e, vesaire biliyorsunuz. Ben şu anda oyunun falan en elit zırhı olduğunu düşünüyorum. Yani bilmiyorum, daha iyisini görmedim efsun açısından vesaire. Belki oyunun olmasa da server'ın kesinlikle en elit zırhı. Oyunda da ilk üçe dörde girer diye düşünüyorum. Şöyle dumanlarını falan görebilirsiniz zaten, yürüdükçe arkada da böyle değişik siyah bir efekt bırakıyor arkadaşlar. Gayet on numara beş yıldız bir görüntüsü var. Çarı ne olur artık erkek yap demeyin arkadaşlar. Ben çarı erkek oynamayacağım. Zaten bu zırh çok güzel görünüyor erkekte falan diyorsunuz arkadaşlar. Biz şu kostümü çıkarmıyoruz üstümüzden biliyorsunuz ki. Ondan kaynaklı olarak ben kadın kullanacağım karakterimi. Ee, kadın kullanması daha çok hoşuma gidiyor. Benim zevkim bu şekilde yani, onu da buradan belirteyim. İkinci olarak zırhın neden basımını kayda alamadım? Çünkü en sonki benim zırh basışımda arkadaşlar oranları gördünüz. Benim çarda bir, bir sıkıntı, bir sakatlık vardı bilmiyorum ama benim çar basamamıştı, becerememişti yani açıkçası. Ondan kaynaklı Cemal abinin M C V karakterinde bastık, zihinselinde bastık. Totalde kırk sekiz tane metal yedi, kırk sekiz metalde iki tane zırh artı on beşe bastı arkadaşlar. Biri on birdi, biri on iki idi. İkisini de artı on beşe geçirdi. Yani çok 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 karlı olduk. Biz çok daha kötü senaryolar hesaplıyorduk. Çünkü ilk basışımızda yani dedik ki bu ne yani, hani bu böyle giderse biz bayağı battık falan diye düşünüyorduk ama çok şükür hızlı geçti. Bizleri yormadı. Bayağı da bir şeyler arttı elimizde. Artık başka zırhlar basarken onları da kullanırız diye düşünüyorum. E, bu zırhın şerefine artık sizlerden bir like istiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Bir de abonelik bırakırsınız. Beni gerçekten çok mutlu edersiniz efendim. Herkes kendine çok dikkat etsin. Hepiniz gerçekten çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.